Bu videomuzda kombimizin su akıtma sorununu birlikte çözeceğiz. Öncelikle tahliye borusundan akan suyun ana sebebi basınç müşürü veya güvenlik eşanjörü olarak adlandırılır. Bunu değiştirdiğimizde kombimiz hataya düşmekten kurtulacak, su damlatmayacak ve rahatlıkla kullanılabilecek. Birlikte adım adım, kolay ve basit bir şekilde parça değişimini gerçekleştireceğiz. Lütfen sonuna kadar dikkatle izleyiniz. Ortalama minimum dört yüz ila beş yüz T L maliyeti olan bu sorunu çok uygun maliyet ile bitireceğiz. Birinci adım, kombi kazanındaki suyu tahliye etmeden önce su giriş vanalarını kapalı konuma getiriyoruz. İkinci adım, kombi kazanındaki suyu boşaltmamız gerekiyor. Bunun için işaretli olan yerdeki mavi vanayı açarak suyu tahliye etmemiz gerekiyor. İçerisinde az miktarda su olduğundan vananın altına bir bulaşık kabı ya da kova tutarak vanayı açınız. İçerisindeki su iyice bitene kadar mutlaka bekleyiniz. Su boşaltma işleminin ardından kombiyi açıyoruz ve basınç bar göstergesine basıyoruz ki basıncın ve suyun sıfırlamış olduğundan emin olalım. Ardından tekrar önce kombiyi sonra şartelini kapatıyoruz. Kombinin ön kapağını sökmek için tornavida ile gösterdiğimiz yerdeki vidayı söküyoruz. Sonra sağ tarafta aynı yerde olan öbür vidayı da söktükten sonra kapağı alt kodumdan kendimize doğru çekip yukarı kaldırıyoruz. Ön gösterge panelini sökmek için sol ve sağ yanında bunun tornavida ile gösterdiğim vidaları söküyor, bir kapak gibi aşağıya doğru açıyoruz. Bu işlemi yaparken dikkat ediniz, arkasında kablolar bağlı olduğundan kırılma veya zedelenme yapmaması için. Karışık gözüken ve aslında çok basit bir değiştirme işlemi ile karşı karşıyayız. Kırmızı ok ile gösterdiğim değiştirecek olduğumuz parçamız üzerinde bir pense ya da karga burun yardımı ile açacağımız küçük bir segman var. Sonra çok basit kırmızı kapağından tutup yukarı çektiğimizde yerinden çıkacak. Az önce söylediğim gibi ok ile gösterdiğim yerde segman var. Onu çekip kırmızı başlıktan tutup çekiyoruz ve parçayı çıkartıyoruz. Daha yakından göstermek istedim segmanı. Üstte görmüş olduğunuz çıkardığımız parçamız ve altındaki yeni takacağımız parça, üstte görünen hortumu pense yardımı ile söküp yeni parçamıza basit bir şekilde takıyoruz. Yeni parçamızı yerine basit bir şekilde takıyoruz. Herhangi bir şekilde çevirmeden sadece üstünden bastırarak oturtuyoruz ve yerinden çıkmaması için sekmanını takmayı unutmuyoruz. Artık kombi kazanımıza su basabiliriz. Ok ile göstermiş olduğum yerdeki siyah vana ile on beş saniye su basıyoruz. Ardından kombimizi açıyor ve basınç göstergesini kontrol ediyoruz. bir nokta dört bar su yeterli olacaktır ve ardından artık su akıtma kombi arızası olmadan güle güle kullanabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorum kısmında detaylı olarak sorabilirsiniz ve açıklama bölümünde detaylara yer vereceğim, mutlaka okuyunuz. Teşekkürler.